Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Berat gecesi ne demek? Berat'ın manası ne demek? Önce oradan başlayalım. Biz Türkçe'de berat diyoruz. Arapça aslında ise bera'e, beraat. Yani bir şeyden berat etmek, yükümlülükten kurtulmak. Lügat manasıyla, sözlük manasıyla. Bir şeyin bir şeyle arasındaki ilişkinin koparılması. Bir şeyle bir şeyin arasında alaka kalmaması, yükümlülükten azat edilmesi. Mesela vergisini ödeyenlere eskiden işte vergiden berat. Tamam, yükümlülükten kurtuldun, verdin, borçtan kurtuldun manasında işte bir berat verilirmiş. Dini literatürde ise, yani ıstılahta ise bunun manası, beratın manası Allah'ın gazabından, azabından halas etmesi, affına, mağfiretine mazhar etmesi. Ateşle, cehennemle alakasını kesip, ateşten berat verip, rahmetine, Allah'ın lütfuna, ihsanına kulunu mazhar etmesi demek. Evet, berat ya da berae. Bu beratımızı alma meselesi, Ramazan'daki o büyük buluşma, Ramazan Seyyid-i Şuhur ya, bütün ayların efendisi ya, zirve ayı. İşte o zirve aya giderken adeta beratımızı alıp tertemiz olarak Ramazan'a çıkma ve donanımlı olarak, kapasiteli olarak Ramazan'a çıkma, böylece Ramazan'dan çok büyük istifade etmek için fırsat tanımış. Fırsatı değerlendirenlere çok büyük lütuflar akıyor, rahmetler akıyor, feyiz ve bereketler yağıyor. Derler ki nasıl ki farz namazı zirve namazdır ya, namazlar içerisinde farz namazları en üstün. Farz namazına başlamadan evvel kul ne yapıyor? Ön hazırlıklar yapıyor. Ta önce temizlenmeyle başlıyor. Kirlerden arınıyor, tertemiz oluyor. Pislikleri kendinden gideriyor. Sonra güzelce bir abdest alıyor. Sonra gidiyor işte ezanı dinliyor, sünnet namazı kılıyor. İşte bunlar nedir? Hep konsantre olması için ön hazırlıklar ve en güzel bir şekilde, donanımlı bir şekilde farz namazına başlıyor ki istifadesi büyük olsun. İşte Ramazan'da zirve ay, büyük buluşma, oraya giderken bunlar da hep ön hazırlıklar. Recep'tekiler, Şaban'dakiler ön hazırlıklar. Rabbim o büyük buluşmaya giderken en güzel bir şekilde donanımlı gitmemizi, kapasiteli gitmemizi, Allah'ın affına, mağfiretine mazhar olarak beratımızı alıp en güzel bir şekilde Ramazan'a erişmemizi nasip eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, herhalde bu ilk berat gecesinin duyurulması Peygamberimize ki biraz öyle anlaşılıyor. Bir gece diyor, Şaban'ın yarı gecesi, 15. gecesi, Cebrail aleyhisselam geldi. Bana dedi ki diyor, ya Muhammed başını kaldır, semalara bir bak. Başımı kaldırdım, semalara baktım ki diyor, rahmet kapıları açılmış, rahmet kanalları açılmış. Yani semalardan rahmetler yağıyor. Bu hangi gecedir? Bu nasıl bir gecedir? Ey Cebrail kardeşim dedim diyor. Dedi ki diyor, bu öyle mübarek bir gecedir ki Allah Celle Celaluhu bu gecede 300 tane rahmet kapısını açar. Ve kulların üzerine rahmetler saçar. Başka rivayetlerde bu da vardı, onu da ekliyorum yani. Sonra diyor gitti. Gecenin yaklaşık 1/4'ü geçtikten sonra bir daha geldi. Yine dedi ki ya Muhammed kaldır başını semalara bir bak. Ben de kaldırdım başımı semalara baktım ki cennetin kapıları açılmış. Cennetin kapıları sonuna kadar açılmış. Müminleri melekler davet ediyorlar. Öyle güzel davetler ediyorlar ki mesela bir tanesi diyor ki Tuba limen qara'al Kur'ane fi hâzihil leyle. Bu mübarek gecedir. Bu mübarek gecede Kur'an okuyarak değerlendirenlere ne mutlu, müjdeler olsun. Rabbim hissemizi bol eylesin. Başka bir melek şöyle nida ediyor. Tuba limen istagfara kethiran fi hâzihil leyle. Bu mübarek gecede bol bol istiğfar ederek arınan, temizlenenlere müjdeler olsun. Ne mutlu onlara. Rabbim hissemizi bol eylesin. Bir başka melek diyor ki Tuba limen secede lillah fi hâzihil leyle. Bu mübarek gecede secdeyi bol yapana. Raki'a lillah. Bir başkası diyor ki rükûyu bol yapana. Yani namazlar kılana. Tuba limen feale hayran fi hâzihil leyle. Başka bir melek diyor ki bu gecede veya amile hayran, hayırlı işler yapanlar, hayırlı ameller yapanlara müjdeler olsun. Ne mutlu onlara.
Tuba limen hamide lillah fi hâzihil leyle. Başkası diyor ki bu gecede hamdini, şükrünü bol yapanlara, şekere lillah, hamide lillah, Allah'ı bol zikreden, Allah'a bol hamdü senalar yapan, işte dealillah, Allah'a bol bol dualar edenlere hepsini müjdeliyorlar. Cennetlerin kapıları açılmış, melekler bizi çağırıyor, davet ediyorlar cennete. Cebrail aleyhisselam dedi ki bana diyor, bu öyle mübarek bir gecedir ki, bu gecede Allah Celle Celaluhu çok sayıda kullarını cehennemden azat eder. Affına, mağfiretine, rahmetine mazhar eder. Hatta o kadar çok kullarını cehennemden azat eder, azabından halas eder ki yani, bu Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca kullar azat edilir, rahmete mazhar edilir, affa mağfirete erdirilir. Beni Kelp kabilesi o zamanlar koyunlarının çokluğuyla meşhurmuş. Ondan dolayı onu söylüyor. Yani haddü hesaba gelmez demektir. Kesretten kinaye. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca Allah'ın affı mağfireti bol, rahmeti sonsuz. İşte yeter bu kadar fazlasını işte olmaz, kontenjan usulü değil ki. Allah'ın rahmetinde bir sınır, bir had yok ki. Bütün kullar isterse bütün kullara rahmetini boca eder. Yeter ki kullar ona yönelsinler, Rabbim desinler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor tabi. Yani Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize anlatıyor, o da bize anlatıyor. Allah Celle Celaluhu Berat gecesinde, yani Şaban'ın yarı gecesi, 15. gecesi Berat gecesinde daha güneş batar batmaz gecenin başlangıcında rahmetiyle dünya semasından tecelli eder. Ve sabaha kadar, fecre kadar ne yapar? Allah Celle Celaluhu de çağırırmış. Rahmetin galeyana geldiği zamanlar bugün ve geceler. Böyle kutsi geceler, zaman dilimleri. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah Celle Celaluhu daha ilk akşamdan güneş batar batmaz rahmetiyle dünya semasından tecelli eder. Başka zamanlar gecenin son üçte birinde tecelli eder. Berat gecesinde ise daha ilk akşamdan bu yoğun tecelli başlıyor. Allah Celle Celaluhu davet ediyor. Rahmetine çağırıyor. Affına, mağfiretine çağırıyor kullarını. Ne diyor? Hel min müstağfirin fe ağfire leh. Mağfiret isteyen yok mu? Affımı isteyen yok mu? Affım bol, mağfiretim bol. Ben onu affedeyim, mağfiretime mazhar edeyim.
Hel min müsterzikin fe erzukale. Rızık isteyen yok mu? Ben ona bol rızıklar, bereketli rızıklar vereyim. Maddi rızıklar, manevi rızıklar. Hatta ilim bile rızıktır, anlayış rızıktır, değil mi? Hafızanın kuvvetli olması, bunlar bile rızıklardır yani. Feyizler, bereketler vesaireler. Rızık isteyen yok mu? Maddi manevi onu rızıklandırayım. Bereketlerime mazhar edeyim. Helmin sailin feyu'dale. İsteyen yok mu? Ona verilsin, vereyim. Dua edenin duasına icabet edeyim. Hastalığı varsa şifa istesin, şifa vereyim. Yani işlerini kolaylaştırayım. İster hemen verir, ister işlerini kolaylaştırır. Bereketler verir, zamana yayar. İşte Allah Celle Celaluhu sürekli çağırıyor. Bunlar ne zamana kadar devam eder bu çağrılar? Ey Cebrail kardeşim dedim diyor. Cebrail Aleyhisselam dedi ki diyor hattel fecr, fecre kadar, ta imsak vaktine kadar devam ediyormuş. Duymuyoruz. Her zaman dediğimiz gibi duyuran duyuruyor ya. Biz zaten vicdanlarımızda duyuyoruz. Bunun hak olduğuna inanıyoruz. Ama Peygamberimiz zaten bize duyuruyor. Değil mi? Peygamberimiz duyurduktan sonra biz kendi kulaklarımızla sanki bunu duymuş gibi oluyoruz. Biz gaybe inanan insanlarız. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki Allah'ın 300 çeşit rahmet kanalları açılmış, rahmetler yeryüzüne saçılıyor. Kime? Rabbim diyene, Allah'a yönelene, rahmete yönelene, affını mağfiretini isteyene, dua edene, Kur'an okuyana, namaz kılana vesaire. Hayırlı olan güzel amellerle ona yönelene Allah ne yapıyor? Lütfediyor, affına mağfiretine mazhar ediyor. Bu kadar kanallardan herhalde bizim de istiğfarımız, bizim de efendim Kur'an okumamız, namazımız vesaire bu inşallah bol olur da istifademiz de bol olur. Hepsinden olmasa bile, 300 kanaldan olmasa bile değil mi, bazı kanallardan en azından istifademiz olur inşallah. Baktım ki diyor, kimi melekler semaların, değişik semalarda yani, kimi melekler rükuda dualar ediyorlar. Kime? Ümmeti Muhammed'e. Affımız için, mağfiretimiz için. Bizim için. Kimisi secdede, kimisi kıyamda, melekler diyor her biri dua dua yalvarıyorlar. Kıyamda melekler, rükuda melekler, secdede melekler, her biri ümmeti Muhammed için. Layık olan alıyor, yönelen alıyor.
Ve o gece Allah'ın izniyle tecelli azam olurmuş. Yani Allah Celle Celaluhu daha ilk akşamdan güneş gurub eder etmez, batar batmaz tecelli ediyor. Hem de dünya semasından ya, çok yakından rahmetiyle tecelli ediyor. O gece özel bir tecelli varmış senede. Tecelli azam derler. Büyük tecelli. Allah'ın ayrı bir nazarı, bakışı, rahmet nazarı yani vardır. Kullarını arındıran, kullarını ihya eden, feyizlere, bereketlere, yüce güzelliklere eriştiren bir tecellisi var. Onun için bu geceye bazıları, bazı alimler Leyletün Nazar da derler. Allah'ın tecelli gecesi, Allah'ın bakışı, rahmetiyle bakışı. Tabi kimisinin hissesi %100 olur. Allah'ım nasip eylesin. Kimisininki %90 olur, kimisininki %80 olur. Durumuna göre kim ne kadarını celbedebilirse, ne kadarına layıksa, ne kadar samimiyse, ne kadar aşklı şevkliyse kul, dertlisiyse Allah onu ona nasip eder. Men talebe ve cedde vecede. Dertlisini Allah buldurur yani. Bulur o. Ciddi olursa kul, yönelirse Allah da ona nasip eder, kul da bulur yani. Kimisine %70 olur, kimisine %60, kimisinin hissesi %50. Herkes kendisi düşünecek. Hissesinin bol olması için çalışacak, çabalayacak, gayret edecek. Ve melekler de bizim için o kadar çalışırken, o kadar çabalarken yeryüzüne bazı meleklerini de gönderiyor, rahmet meleklerini, kullarıma yardım edin. Yerde değişik bir nuraniyet, müthiş bir ruhaniyet de meydana geliyor tabi. İşte tecelli azam. O Allah'ın Celle Celaluhu Kabe'ye de ayrı bir nazarı, rahmet tecellisi var. Kabe'den de rahmetler bütün yeryüzüne saçılıyor, dağılıyor. Yine Rabbim diyelim, hissemizi bol eylesin. İşte hissesi bol olan insanlar tam ihya oluyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, men ahyaha, kim o geceyi değerlendirirse, güzelce ihya ederse, lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub. Onun kalbi ölmez, başka insanların kalpleri öldüğü zamanlarda. Dolayısıyla ne fitne zamanlarında sarsılır, ne musibet zamanlarında sarsılır, ne zorluklar karşısında sarsılır, ne ölürken ne kabirde sıkıntı çeker, zorluklara duçar olmaz. Hepsini kolayca atlatır, ne de mahşer yerlerinde değil mi? Sıkıntılar mıkıntılar olmaz. Allah ona lütfeder. Allah kalbimizi ihya eylesin. Ve o ihya o tecelli, o sinerji, o nuraniyet, feyiz bereket insanlara yaklaşık bir sene gidermiş. Ertesi senenin Şaban'ın yarı gecesi yani Berat gecesine kadar. Rabbim tekrar diyoruz hissemizi bol eylesin. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.